Devlet iki şey için vardı. Bu insanoğlu askere gel dedi gitti, vergi ver dedi gitti, kanun yapacağım dedi uydu. Neden bütün bu buyruklara boyun eğdi veya kabul etti insanlar dünyanın her yerinde? İki şey için. Bir adalet, iki güvenlik. Güvenlik diye bir şey yok bu ülkede. Her yer şey oldu, salmalık, çayır çimen, başı bozuk. Adalete gelince, <laughs> o da kör topal yani, o da da yürüdüğü yok. Yani devletin amacı, kuruluş felsefesi ve temeli olan iki şey bu ülkede kör ve topal oldu. Güvenlik can yakıyor. Henüz herkese küçük iğneler batırılıyor gibi halka. Şunu istiyorlar herhalde, daha bıçak veya lata çivisi batırınca. Herkes hipnoz halde. Herkes hipnoz. İşte konuşmalar, laflar, şunlar, bunlar. Sadece hükümetteki parti değil bu, yani her şeyde hükümet sorunu. Yok Oslo görüşmesiymiş de yok bilmem İmralı görüşmesi. Bunların hepsinin sorumlusu hükümet. Tek eski insanlar söyler. Devlet lafı onlar çok kullanmazlardı. Hükümet. Olup biten her şeyin hükümet sorumludur. Müsebbibi odur. Hesabı o verecektir. Ve bu partinin partiyi ekonomik olarak yani mali ve iktisadi imkanlarla götürmek mümkün değil. Yani dış desteği de var çünkü. Ama bu bölücülerin geldiği bu yer, bu tırmanış ve daha da artacak bunlar. Bu böyle anayasa manayasa falan filan onlara bir takım hükümler koyarak falan diyor. Hayır, hiçbir şey olmayacak. Hükümetteki parti ve hükümet eden için de söylüyorum. Bir de diğer meclisteki diğer iki parti için de söylüyorum. Yani Arkadaşlar Çalışıyor Partisi var. Bir de Öp Elimi Partisi. Bu ya sonuçta şu.
A- ağır konuştunuz. Kim Arkadaşlar Çalışıyor?
Ağır mı? Bu, bu ülkede olup biten yirmi yaşında çocuklar, bebekler, kadınlar ölürken Yüksekova'da, Şemdinli'de, Hakkari'de gündüz gözüyle polis ve rütbeli askerler gündüz gözüyle infaz edilirken bu söylediklerim ağır değil. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ağırı bırak.
Arkadaşlar Çalışıyor Partisi ile Öp Elimi Partisi dediniz.
Evet, öyle değil mi? Bunu ne yapacak onlar?
Kim bunlar?
Biriyle... <laughs>
Hangisi Öp Elimi, hangisi Arkadaşlar Çalışıyor?
Ya Erkan, sen senin gibi zeki bir adam. <laughs> İkisi de şeyde P K K'nın ki işte bir Ekim'de gireceğim diyor, nazlanıyor falan, dans ediyor etrafta falan. İşte dolaşıyor, turlar atıyor. Oryantaller onlar da gelecek. İşte bir Ekim'de gelecek. O olmadığına göre zaten üç tane.